Eski başkanlarımı dinledim. Bugün çok güzel konuşuyorlar, hatta yan yana oturuyorlar. Ne güzel. Keşke bunu yıllar önce de yapsalardı. Niye yapmadılar arkadaşlar? Niye yapmadılar? Secahattin Başkan varsa Çayıroğlu onun karşısında. Çayıroğlu Başkan varsa Secahattin Başkan karşısında. Bugün hepsi bir araya gelmiş maşallah. Ya niye bir arada değildiniz siz bugüne kadar bu insanların bugün partiye, demin söyledi arkadaşımızın bir tanesi, hatta başkanımız dedi, bir elinde simitle kendi imkanıyla aç durarak mücadele ediyorlar. E bizimkiler de birbirine küserek partiye güveni azaltıyorlar. Bugüne kadar bunları yaptılar. Şimdi çıkıp bize nasihat ediyorlar.
Şimdi bu memleket sevdalısı çocukların karşısında çok büyük isimler var. Şimdi baktığım zaman Şampiyonlar Ligi gibi, geçen gün sosyal medyada da siz de gördünüz, az önce başkanım da bahsetti. Bir araya geldiler, Şampiyonlar Ligi, büyük isimler oturuyorlar, altı tane altılı masa, arkalarında da Mehmet abi, işte bizim adayımız eski başkanlar olarak e, Mehmet Bilgen diye açıklama yaptılar. İsimler kim? Secahattin Bey eski belediye başkanı, çok büyük bir isim. İhsan Çayıroğlu çok büyük bir isim. Nabi Evren abimiz çok büyük bir isim. Zeki Şen eski ilçe başkanımız büyük bir isim. Nail Kaya göremedim bugün ama Ağva'da herhalde e, o da çok büyük bir isim Ağva'da. Ve Gülcan Hanım, Gülcan Akdağ Ekmekçi, o da çok büyük bir isim. Bu isimlerin tabii ortak şeyi şöyle bir basın açıklaması vardı. Ee, bizler işte, e, özür dilerim, eski başkanlardan Mehmet Bilgen'e destek. Şimdi ben de baktım orada Çayıroğlu Belediye Başkanı, Şecaettin Bey Belediye Başkanı, Nail Bey Belediye Başkanı, Zeki Bey eski ilçe başkanı, Gülcan Hanım'ı niye oraya koydular dedim. Dediler ki AK Parti'nin eski kadın kolu başkanı. E dedim o da destekliyorsa bir sıkıntı yok. O yüzden ben o başkanlarıma teşekkür ediyorum. Ama şunu söylemeden geçemeyeceğim. Bizlerin büyük isimlere ihtiyacı yok. Bizlerin büyük davaya inanmış, umudu yeşertecek, genç, dinamik ve sokaklarda kapı kapı çalışacak genç isimlere ihtiyacımız var. Ama çok mutluyum. Bugün bir ilki başardık. Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde Şile'de bir ilki başardık ve hepsini bir araya getirdik. Bundan dolayı kendimi çok başarılı addediyorum. Sakın başkanım yanlış anlama Mehmet Başkanım. Bu altılı masanın ortak amacı Mehmet Bilgen ilçe başkanı olsun değil. Aras Arslan ilçe başkanı olmasın. Tek ortak amaçları bu.
O yüzden sen bizim kıymetlimizsin abi. İnşallah kazanırsak da biz beraber seninle yol yürüyeceğiz. Ama niyetler bu. Belli, belli. Bunu sana belli etmek istedim. Biz umudu örgütleyeceğimizi söyledik. Şimdi büyük isim derken de bunları açıklamadan geçmeyeceğim. Çünkü başkanlarım anlattı. Eskiye gittiler. Ben biraz eskiye gideceğim ama çok da eski değil. Şundan bir ay önce delege seçimleri yaptık. İlçe başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok demokratik delege seçimleri yaptı. Her yerde sandık koyduk. Üyeler geldi saatinde. O anlamda tekrardan çok teşekkür ediyorum. Uzun zamandır olmayan bir şeydi. Bu büyük isimler yine tabii delegelikte Sayın Zeki Şen Oruçoğlu'na delege olamadı. Mahallesinde, köyünde. Ee, Sayın Nail Kaya Ağva'da, Ağva'da delege olamadı. Ağva'da, Ağva bütün köyler hepsi burada, civar köyler hepsi arkadaşları, dostları, kendisi delege olamadı. Olamadı. Aday da olmadı. Aday da olamadı. O zaman düzelteyim. Aday bile olamadı. Heh, aday bile olamadı. İhsan Çayıroğlu ve Nabi Evren çok severim. Gerçekten saygı duyarım bu arada, onu söyleyeyim. Aday oldular, aday oldular. Hacı Kasım Mahallesi'nde az önce eleştiriyordu ya Ümraniye, Aras, Arslan falan. İki oy aldılar. İki oy. Oldunuz. Başkanım siz listede vardınız, iki oy aldınız. Tamam yani karşılıklı polemiğe girmeyelim, iki oy aldınız. Hacı Kasım'da da bizim listemiz kazandı. Çavuş Mahallesi'ne gelelim. Secahattin Bey bir liste çık- özür dilerim. Bali Bey Mahallesi'nde kendi mahallesi bir liste çıkardı. Kendi listesi. Kendi listesini çıkardı. Başkanım, başkanım isim, yalan söylemiyorum. İsminiz vardı. İsminiz vardı. İsminiz vardı. Başkanım isminiz vardı, iki oy aldınız. Ya isminiz vardı, talepte bulun. O zaman Mehmet Bey söylüyor, niye yazmış bilmiyorum. Sonuç itibariyle Hacı Kasım Mahallesi Çayıroğlu ismini görüyorsa oy vermesi gerekiyor. İki oy aldınız. Şimdi devam ediyorum. Bali Bey Mahallesi'nde Secahattin Bey'in mahallesi, Secahattin Bey liste çıkardı. Mehmet Bey de liste çıkardı. Mehmet Bey listesine Secahattin Bey yazdı. İbrahim Bey liste çıkardı. İbrahim Bey de Secahattin Bey yazdı. Bizim listemizde Secahattin Bey yoktu. Biz genç dinamik bir kadro kuracağız dedik. Öyle yola çıktık. Üç listenin toplamıyla ancak delege olabildi Secahattin Bey. Gülcan Hanım da delege oldu. Bizim listemizden adaydı, delege oldu. O yüzden delege olmasında da katkımız vardır.
AK Parti'nin belediye meclis üyesi adayı mısın değil misin?
AK Parti mi?
Olmadın mı? AK Parti'den belediye meclis üyesi adayı.
Yok. E, Gülcan Hanım, Gülcan Hanım, Gülcan Hanım. Lütfen, lütfen sakin.
Şimdi Gülcan Hanım, bakın
Sakin, sakin. Sakin. Ya gerçekleri konuşuyoruz, sakin.
Aras Bey, Aras Bey, hanımefendi, hanımefendi,
Lütfen, lütfen bir dakika Zeynep Hanım, lütfen sizden rica ediyorum. Lütfen beni destekleyen arkadaşlar.
Özgür, Özgür Bey,
Lütfen sizden ricam sükunet. Yapacağınız tek şey alkışlamak.
hanımefendi.
Sizden rica ediyorum lütfen.
Şimdi bu salondaki herkesin aklında olan ama kimsenin nezaketten dolayı söyleyemediği şeyi az önce Hüseyin abi söyledi. Ben de not almışım, onu söyleyecektim. Ya başkanlarım be, ya bu kadar ilçe kongresi için bir araya geldiniz de yıllarca bu ilçeye niye bir zulmü yaptınız ya, bir araya gelmediniz? iki bin dörtte A K P'ye burayı niye teslim ettiniz başkanım? Niye teslim ettiniz başkanım? Can, Can Kavakoğlu'nun eline havaya niye saldırdınız başkanım? Niye başkanım? Ya hayır, yok değil. Başkanım, başkanım herkesin aklında olur, soramadıkları, söyleyemedikleri ben söyleyeyim. Madem siz bir arada oturabiliyordunuz, aynı masa etrafında oturabiliyordunuz, sizler bir araya gelip de aday belirleyebiliyordunuz.
Ba Bayram Bey.
Sizden ricam ya bunca sene bu ilçeye niye zulmettiniz?
Bayram Bey.
Siz belediye başkanı oldunuz, Secahattin Bey'in işe aldıklarını işten çıkardınız. Secahattin Bey belediye başkanı oldu, sizin işe aldıklarınızı işten çıkardı. Bunları bütün şile biliyor.
Şimdi Aras Bey, Aras Bey.
Başkanım gerçek.
Şu andan itibaren başkanım, başkanım buna müsaade eder misin?
Bu hararetli konuşmam bitti. Sadece sizlerden, büyüklerimden bir tavsiyem, buradaki arkadaşlarımız adına da bir önerim, bir ricam olacak. Bir evlat, bir kardeş, bir küçüğünüz olarak görürseniz çok mutlu olurum. Yaşlar kemale ermiş, saygınlığınız duruyor. Burada bir saygınlığınız var. Sizlerden ricamız, lütfen torunlarınızı sevin. Şile'nin tadını çıkartın. Akşam deniz kenarında iki tur rakınızı için. Keyfinize bakın. Biz de sizi baş tacı yapalım. Beraber olalım. Bu kadar basit. Bizden çok bir şey istemiyoruz başkanım. Sizden çok bir şey istemiyoruz.